Selamun aleyküm kardeş. Set var mı? Agalar cümleten selamun aleyküm. Bugün sizlerin karşısına yine aynı konsept olan önceki videomdaki gibi e, hangi map gelirse orada bildiğim bütün taktikleri size göstermeye çalışacağım. Biraz sesim kısık olabilir. Boğazım çünkü ne bileyim balgam mı var ne var a**ına koyayım, atıyorum atıyorum geliyor yine. Neyse işte arkadaşlar. O yüzden dolayı biraz sesim kısık çıkabilir. O yüzden dolayı kusura bakmayın. Ee, videomuza geçmeden önce de e, emeğe saygı olarak videomuza bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi isterseniz videomuza geçelim. Evet kardeşler, hangi map verecek acaba bizi bu Stumble Guys kardeş? Bu ne la? Bu diyeceğim bu dedim. Neyse. Bu map'te arkadaşlar genellikle zaten bu videoyu çekerken bu tarz Suriyeli map'ler veriyor. Bu map'te arkadaşlar ilk başı, yani buraya geçerseniz gerisi kolay. Çünkü buraya geçemezseniz arkadaşlar e, arkada çok pis takılı kalıyorsunuz ve izin vermiyorlar geçmenize. Herkes ön tarafta kalıyor ve e, basınç yaptığından dolayı geçemiyorsunuz. Öyle bir sıkıntısı var. Şöyle geçin arkadaşlar burayı da. Zaten benim oynayışımı az buz örnek alırsanız geçersiniz derken nazara mı geldik dersin. Neyse zaten o sondaki hareketi gördünüz arkadaşlar. Biraz fevri oynarsınız bu oyunda. Sikemeyeceğiniz bel yok. Ya bak işte mesela böyle orospu çocuklarından bahsediyorum, Tom gibi. Aynen gel kanka buraya. Gel adamımsın sen benim ya. Bak Tom gibi orospu çocuğu olmayın arkadaşlar. Onların hepsi hayatsız orospu çocuğudur. Mesela onun anasını sikeceğim ben. Beklesin o amına kodumun çocuğu. Şöyle geç abicim. Lan oğlum son anda geçtim ha. Güzel güzel. on altıncı olmuşuz ha. Orospu çocukları sonda bekliyormuş. Ben de acele ettirmiyorum. Neyse geçtik böyle arkadaşlar. O Tom'a var ya kabus olacağım, anasını sikeceğim onun. Yerle bir edeceğim anasını. Neyse tamam, küfür etmek yok. Yeter bu kadar küfür. Evet. Hangi map vereceksin acaba bizi Stumble Guys kardeş? Gene Suriyeli map verdi arkadaşlar. Bu map'te arkadaşlar e, zaten o kadar bir taktik yok bunda da. Ama size böyle nasıl diyeyim, sizi böyle daha çok eğiminizi falan, aynı şekilde oyun I Q seviyenizi falan geliştirmesi için güzel bir taktik sunacağım şimdi. Buraları geçelim çünkü orospu çocukları çok önüme geçti. Şöyle arkadaşlar, şöyle yapıp şöyle geçebilirsiniz. Ee, ama bunu yapmanızı tavsiye etmem dediğim gibi, çünkü bu benim oynadığım kupalar biraz yüksek olduğundan dolayı kardeş, bu orospu çocukları direkt bitiriyorlar ve e, rakipleriniz de sizi zaten sikine takmıyor. Sadece geçmeye odaklanıyor. Kupa kasmaya çalışıyor bütün herkes nedense. Benim yan hesabım on yedi bin kupa, adamlar hala kupa kasmaya çalışıyor. Neyin derdinde bunlar?
Kassam otuz kırk bin olur bu hesapta. Kasacağım da yakın zamanda sıralamaya girmeyi planlıyorum bu oyunda. Ama bilmiyorum şu anlık ne yapacağım, ne edeceğim. Aa, blok dash verdi. Evet, evet, evet kardeş. Şimdi bu map'te en mantıklı e, nasıl oynarsınız onu göstereceğim size. Böyle arkadaşlar. E, üstlerde kalın her seferinde. Çünkü orospu çocuklar öyle bir mod kullanıyor ki piçler. Sanırsınız amına koyayım. Yani Muhammed Ali çıkmış bunlardan amına. Öyle bir yumruk atıyorlar ki orospu çocuklara. Havada atıyorlar falan böyle. Mesela ben kardeş tam vururken orospu çocuğu iskelet kaçtı da neyse sorun yok. Şöyle tam uçtayken birine vurayım. Vuramadım. Siktir. Dur, vuramadım gene ya. Abi niye Suriyeli gibi oynuyorum şu an? Tam bu salaklar geçemeyecek herhalde. Yo, bir kişi geçti. Tamam, çok iyi. Ya yapma ya. Ha, tam. Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dur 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 dur. Evet kardeş. Tamam, ben salacağım ya artık. Bu kadar yeter yani. Millete niye yumruk atayım ki? Düzgün bir şekilde videomuzu çekelim, oyunumuzu oynayalım. Yani adamları da zaten oynayışını falan bozmayalım. Boş verin, o kadar gerek yok. Böyle arkadaşlar, gösterdiğim taktikteki gibi de geçebilirsiniz zaten burayı da. Geç kanka, geç geç. Ya adama bak ya. Görüyor musunuz kral kardeşi ya? Geç bakayım. Aferin kardeş. Bu çocuğu sevdim ben. Bu mumyalı kardeşi. Bul beni kardeş. Evet. Geç kardeş. Pusat var mı? Pusat var mı? Pusat var mı? Pusat var mı? Oo, bu biraz korkusuz oynuyor. Güzel. Emot yok. Emot olmayanlar niye bu kadar korkusuz oynuyor? Anlamadım gitti. <clears throat> Geç lan. Heh, geçti sonunda, korktum geçemeyecek diye. Aferin sana kardeş. Geçtim buraya da kardeş. Ben ne kadar güzel bir oyuncuymuşum ya. <clears throat> Bu map'te o kadar iyi oynadığımı bilmiyordum kardeş ya. Dur, hayır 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 hayır. Ya ben elendim. Yapamadım son anda. Neyse arkadaşlar, zaten gösterdiğim taktiklerle, belli başlı hareketlerle birinci olabiliyorsunuz. Ben bu adamı elerdim istesem yumruk atıp falan da. Bir almış oldu zaten adam. Yani kendi emeğinin hakkıyla. O fazla üzerine gitmek istemedim. Neyse, bir elde atalım. Orada da göstereyim bildiğim bütün taktikleri. Sonra videoyu kapatırız zaten. Hadi bir daha sonraki ele geçelim.
Evet arkadaşlar, Suriyeli map'i verdi gene. Hayır anlamıyorum, niye bu map'i veriyor her seferinde bana ya? Ne demeye çalışıyor oyun bana? Neyi ima etmeye çalışıyorsun oyun kardeş? Ne? Fals Yasin. Yasin kardeş. Benim de Yasin diye bir arkadaşım var arkadaşlar. Çok seviyorum onu. En sevdiğim kardeşlerimden biri. O olmasa herhalde dünya çok boktan bir yer. Galiba, bilmiyorum. Bu videoyu da izliyorsa bir selamun aleyküm kardeş yazarsa sevinirim. Ona yoksa bir adet postat vermem. Lan! Aa, pingim çıktı diye arkaya attı beni. Madıt deniyor. Bu orospu çocukluğuna karşı ben bir şey yapamam arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aa, on altı kişi zaten geçiyormuş la. Tamam. Tamam, ben sekiz kişi sandım la. <coughs> Geçek. Korktum la bir an. Dedim ne oluyor amına koyayım. Neyse sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Geçtik zaten hele. Suriyeli map'te varillerin amına koyayım ben. Çok sıkıntılı variller. Neyse. Evet, Block Dash verdi gene. Bu map'te arkadaşlar eğer on altı kişiyseniz elemek zorundasınız milleti. Siz eleyeceksiniz yoksa onlar sizi eler. Eğer emotu varsa adamların tabii ki de. Bak mesela salak Yasin kardeşi gördünüz nasıl direkt ee, konuşamadım. Nasıl direkt öldüğünü. Böyle arkadaşlar birisine yumruk atıp onu full fokus atacaksınız. Aa, bu vurduğum daha demin yumruk attığım Cyrex mi ismi? O çocukta da varmış yumruk. Onu ittirelim böyle. O bize çok sıkıntı yaratacak. Acaba şöyle bir tane taktik vardı. Onu yapabilir miyim derken yapmayayım, boş verin. Şöyle arkadaşlar itelim bunları. Böyle ortalarda full emote kullanın. Varsa emotunuz, yoksa hep gerilerde falan kalın. Köşelerde falan kalın. Yoksa sizi elemeye çalışan bir ton kişi olur arkadaşlar. Bak mesela bana emote kullanmaya çalışıyor pezevenk. Sen kimsin amına koyayım? Şunu da vur. Evet tamam, bitti zaten arkadaşlar. Burada çırpınan çırpınana. Burada blok yiyeceksiniz. Zorunlu yani. on altı kişinin arasında blok teşte zaten e, nasıl diyeyim, her türlü bir blok yersiniz, anladınız mı? Yani bir türlü sizi rakibiniz bloklamaya çalışır, sıkıştırmaya çalışır, her türlü şey yapar yani. Neyse fazla uzatmayacağım.
Buraya zaten taktiği biliyorsunuz arkadaşlar. Taklaya gelmeden şöyle geçin arkadaşlar. Şöyle en öndeyiz şu an. Böyle arkadaşlar tam buraya geldiğiniz zaman böyle, e, çift zıplama yapın ki daha hızlı bir şekilde geçebilirsiniz. Burada zaten geçtiğim köşelerden hızlı bir şekilde şöyle geçebilirsiniz kardeşler. Evet. Dünyanın en iyi oyuncusu benim kardeş ya. Evet kardeş, böyle geçebilirsiniz bu map'i de. Ben yani rakipler bildiğin gay oldu böyle. Gay gay. <laughs> Direkt geçtim. Rakipler daha yarısında bile değildi belki de map'in. Ama ben de tabi profesyonel bir oyuncu olduğumdan dolayı kardeş, dünyanın en iyi oyuncusu olduğumdan dolayı hemen geçtim. Neyse fazla uzatmayayım. Ee, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız kardeşler. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ee, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.